Hocam ben tevhidi yeni öğrenmeye başladım. Sizden öğrendiklerimi çevremle paylaşmaya çalışıyorum. Ama hep olumsuz, beni kıracak şekilde konuşuyorlar. Ben de bildiklerinizle amel edin, ben de bildiklerimle amel edeceğim diyorum. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış yapıyorum. Veya tevhidi yaymakta size yardımcı olabilmek adına ne, neler yapmalıyım? Şimdiden Allah razı olsun demiş. Allah Azze ve Celle bütün Müslümanlardan razı olsun. Amin. Şimdi kardeşlerim, tevhidi öğrenen bir Müslüman çevresindeki insanlara davet yapıyorsa onun ekmek gibi, su gibi öğrenmesi gereken bir kaide vardır. Nedir? Sabır, sabır, sabır. Sabırlı olmayan bir insanın davet yapması kendini helak etmesi demektir. Onun için Allah ilk indirdiği ayetlerinde Peygamberimize ne dedi? فَاصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ وَاهْجُرْهُمْ هَجْرًا جَمِيلًا. Ey Habibim, onların söylediklerine sabret. Onların sözlerine karşı sabırlı ol ve onları güzel bir şekilde terk et dedi. Alemlerin Rabbi olan Allah. Sabır, sabır, sabır. Ne kadar olumsuz karşılık verirlerse versinler, ne kadar reddederlerse etsinler, sen diyeceksin ki benim vazifem insanları hidayet etmek veya anlattıklarımı insanlara kabul ettirmek değildir. Benim vazifem sadece tebliğ etmektir. Allah'ın ayetlerini insanlara ulaştırmaktır. Ulaştırdım mı? Ulaştırdım. Karşı taraf kabul eder, Allah'a hamd edersin. Karşı taraf reddeder, sabredersin. Ama ikili tartışmalara girmek, insanların söyledikleri sözlere cevap vermek, şeytanın davetçiyi davetinden saptırdığı yollardan bir tanesidir. Ne söylerse söylesin. Siz diyelim ki dininizi anlattınız. Karşılaştığımız çok fazla şeyler bunlar. Adam sizi dinledi dinledi. Ondan sonra dönüp size dedi ki, ya sen hangi çağda yaşıyorsun dedi. Senin bu söylediğine kargalar bile güler dedi. Sen şimdi orada dönüp sen ne demek istiyorsun kardeşim, ben sana Allah'ın ayetlerini okuyorum dersen şeytanın istediği şeyi yapmış olursun. Ne yapacaksın? Ortalığı elli altıya vermeyeceksin. Doğru mu? Adanalılar böyle söylüyorlar galiba. Öyle yapmayacaksın. Ne yapacaksın peki? Kardeşim ben sana anlatmak istediğimi anlattım diyeceksin. Ben sana ulaştırdığımı ulaştırdım diyeceksin. Kabul edersen Allah'a hamd ederim. Kabul etmezsen Allah Azze ve Celle sana hidayet etsin dersin, adamı gönderirsin. Yani bizim şeyimiz bu olmalı kardeşlerim. Davet ve sabır. Davet ve sabır. Hakaret edildiğinde veya cevap verildiğinde kendini zapt edemeyen Müslümanlar, daha önce de defalarca söylemiştim, mümkünse bu kardeşler davet yapmasınlar. Bunlar sadece İslam'ı yaşayaraktan insanlara göstermeleri kafidir diyebilirim. Tevhid konusunda size nasıl yardımcı olabilirim demiş kardeşimiz. Vallahi kardeşler, bugün tevhid davetine yardım etmenin çok fazla yolu vardır.
Yani mesela birinci olaraktan söylüyorum, ilim okumaya kendini elverişli gören, yaşı buna uygun olan, bir heves olarak değil, bir temenni olarak değil, gerçekten ilim okuyabilecek olan insanlar buyursunlar ilim okusunlar. İlim okuduktan sonra bu dine de hizmet etsinler. Dil bilen kardeşlerimiz varsa, bu ister Türkiye'nin yerel dilleri olsun, işte Kürtçe olabilir, Zazaça olabilir, ilahirihi, mahalmice dedikleri yerel Arapça olabilir. İster evrensel diller olsun, İngilizce, Almanca, Fransızca ilahirihi. Bu dilleri bilen kardeşlerimiz varsa buyursunlar gelsinler. Biz onlara bazı şeyleri tercüme ettirelim. Onların dilleriyle bu daveti yayalım. Teknolojiyi kullanan, bilgisayarla haşir neşir olan, yaptığı işten dolayı interneti kullanmak zor durumunda olan kardeşlerimiz varsa ve biraz da elleri bazı şeylere yatkınsa bizimle irtibata geçsinler. Biz onlara neler yapabileceklerini, bu davete nasıl faydalı olabileceklerine dair onlara da bir vazife verelim. Onlara da bir görev verelim. Onlar da tevhid davetine davetçi olsunlar. İlim okumaya vakti yoktur ama sosyal bazı kardeşler vardır. Çok güzel davet yapmayı bilirler. Ağızları iyi laf yapar. Toplumla kaynaşma konusunda bir problemleri yoktur. Gelsinler Müslümanlara desinler ki ben iyi bir davetçi olabilirim. Bana hem usul anlamında hem de e, neler yapmam gerektiği noktasında program anlamında yardımcı olun desinler. Biz onlara yardımcı olalım. En önemli mesele kardeşlerim, maddi imkanı olan kardeşlerimiz mallarıyla bu davaya, bu davaya yardım etsinler. Bu davetin yükünü yüklensinler. Çünkü İslam'a yardım etmenin en güzel yollarından bir tanesi yapılan hizmetleri finanse etmektir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin en sevdiği sahabe kimdir? Ebu Bekir radıyallahu anh'tır. Bütün sahabelerden daha fazla severdi onu. Peki onu övdüğü zaman neyle övdü Allah Resulü? İki tane özelliğiyle övdü onu. Başka değil. Yani Ebu Bekir'i Ebu Bekir yapan yüzlerce özellik vardır. Ama Allah Resulü onu övdüğünde onun iki tane özelliğini söyledi. Benim arkadaşımı bana bırakmaz mısınız? Buhari ile Müslim'in hadisi. Benim arkadaşımı bana bırakmaz mısınız? Sizin beni yalanladığınız yerde o beni doğruladı. Sizin beni desteksiz bıraktığınız yerde o bana destek verdi. Nefsimi elinde bulunduran Allah'a yemin olsun ki malı ve arkadaşlığında Ebu Bekir kadar bana yardım eden başka hiç kimse olmamıştır dedi. Malı ve arkadaşlığında. Malı ve arkadaşlığında. Ebu Bekir Allah'ın dinine yardım ederken kimsenin kendisine bir şey söylemesini beklemeyen bahtiyarlardandı. Yani Allah Resulü öğlen vakti evine geldi. Ayşe annemiz diyor biz anladık bir, bir terslik var. Bu vakitte kimse kimsenin evine gelmez Mekke'de. Ebu Bekir de, Allah Resulü dedi ki ey Ebu Bekir bana izin verildi, hicret edeceğiz. Sen de bana yol arkadaşlığı yapacaksın dedi. Hazırlığımızı yapalım. Ben hazırlığı yaptım ey Allah Resulü dedi.
Daha Allah Resulü'nün hicret edip etmeyeceği belli değil. Daha Ebu Bekir'in hicret edip etmeyeceği belli değil. Daha Ebu Bekir'in peygamberimize arkadaşlık yapıp yapmayacağı belli değil. Ama Ebu Bekir durumdan vazife çıkaranlardan. Baktı ki Allah Resulü yavaş yavaş sahabeyi gönderiyor. Dedi ki ben iki deveyi her halükarda hazır edeyim. Yola bize yetecek parayı her halükarda hazır edeyim. Allah Resulü hicret ediyoruz dediğinde en azından kafası ağrımasın o konuda. Sallallahu aleyhi ve sellem ben malımı getireyim onun önüne koyayım dedi. Kardeşlerim, dininize yardım etmek istiyorsanız birilerinin sizden bir şeyler istemesini beklemeyin. Bahtiyar olan insan, kendi ahireti için çalışan insan neye ihtiyaç olduğunu görebilen insandır. Ve kimsenin kendisine bir şey söylemeden davasına yardım edebilen insandır. Maddi durumu olanlar, İslam'a mali olaraktan yardım edebilecek olanlar yardım etsinler. Bugün bu yapılan bütün projeler hepsi maddeye bağlıdır kardeşlerim. Yani iş gücü de olsa, adam da olsa, hoca da olsa, program da olsa eğer onu finanse edecek maddi imkanlar yoksa bütün dünyanın en iyi çalışanlarını bir araya da getirseniz birbirlerine bakacaklar. Kahvede oturan işsizler gibi toplanacaklar. Birbirlerine bakacaklar. Sonra tekrardan dağılıp evlerine gidecekler. Onun için maddi yardım önemlidir. İmkanı olan maddi yardım yapsın. Hiçbir şey yapamayan kardeşlerimiz varsa dua etsinler bize. Yani ben hiçbir şey yapamıyorum diyorsa, hastadır, evindedir, yaşlıdır, hiçbir şey yapamıyor. Otursun evinde bize dua etsin, Müslümanlara dua etsin, ümmete dua etsin. Umulur ki Rabbim onun dualarına icabet eder. Bizlere de yardımcı olur. Allahümme amin. Ben geçen derslerimizde de söylemiştim kardeşlerim. Yine söyleyeyim size. Ben bu sene bir, bir insanla tanıştım. Ben onunla tanıştıktan sonra bende şu kanaat hasıl oldu ki yeryüzünde ben Allah'ın dinine de yardım edemiyorum diyen herkes yalancıdır. Hiçbir özrü, hiçbir bahanesi yoktur. on dört on altı yaşında bir kız çocuğumuz, Meryem kardeşimiz, Avrupa'da vücudunun yüzde doksanı çalışmıyor, yatalak bir şekilde yatıyor, üzerinde bile oturamıyor. Yani üzerinde oturması mümkün değil. Yemek yemiyor, işte midesinden beslenmesi gerekiyor. Annesi kendisini Türkiye'de doktora getirmiş. Doktor bu fazla bile yaşamış demiş. Yani hani bu Türkiye'de düşünün, tıp henüz böylelerinin yaşamasına imkan tanımıyor Türkiye'de. Avrupa'da imkanlar var. Böyle bir kardeşimiz <coughs> dünyanın bir ucundan buraya gelmiş. Hocam ben ne yapabilirim? Sizin davetinize nasıl yardımcı olabilirim? Ben dil biliyorum, sürekli evdeyim, interneti kullanabiliyorum. Benim yapabileceğim şeyler var mı demiş. Ve şu anda da bizim davetimize en büyük katkıyı yapan bana göre odur. Yani bana sorulursa, çünkü elindeki o kadar imkanla bu kadar büyük iş yapabilen insan en büyüğünü yapıyor demektir. Ben onu gördükten sonra anladım ki insanların çoğu yalan söylüyorlar. İşi bahane edenler, Çocuklarını bahane edenler, evlerini bahane edenler, hastalıklarını bahane edenler, bunların çoğu yalan söylüyorlar. Her insanın bu dine mutlaka yardım edeceği, yardım edeceği bir şey vardır. Dedim ki bu kardeşimize, ben tercüme yapayım hocam dedi, videoları zaten yapıyorum. Ama bir program yaparsanız ben yani gece gündüz bu işe çalışırım dedi. Ben dedim hani senin belki elindeki programlar yetersiz olabilir. E, profesyonel olmayabilir. Biz sana profesyonel programlar alalım dedim. Hani az çok bildiğimiz için bu işi sana onları verelim, onlarla davetin yayılmasını sağla dedim. Yok yok hocam hiç olur mu dedi ya, ben para biriktiriyorum zaten, ben alırım dedi. Böyle de iffetli bir insan. Yani hem Allah'ın dinine yardım edecek, hem de yardım ederken senden bir yardım da istemeyecek. İmkanları da ben oluştururum. Siz sadece bana vazifemi söyleyin diyecek. Yani bence kardeşlerim, yıllarca Müslümanların arasına gelip giden, kendisine bir şey söylenmediği zaman kıpırdamayan insanlar bu anlattığım kıssaya bakıp yani kalp kalmışsa diri oturup ağlasınlar. Kalp kalmamışsa da utansınlar. Yani varsa birazcık kalp kalmışsa bence oturup hüngür hüngür hallerine ağlasınlar. Allah'ım desinler, beni de bu bacımızın yüzde biri kadar bana İslam'a yardım etme hassasiyeti ver desinler. Yok eğer bu yoksa, kalp ölmüşse zaten, onlar Allah'tan yüz çevirdiği için Allah da onlardan yüz çevirmişse en azından şöyle iki dakika başlarını önlerine eğip utansınlar. Çünkü herkesin bu dine yapabileceği bir yardım vardır. Yeter ki insanlar bahane bulup kendilerini kandırmasınlar.